Herkese merhaba. Bu hafta çok bilinmeyen başyapıtlardan birini inceleyeceğiz. 1977 Sovyetler Birliği yapımı Tırmanış. Voskhozhdenie. Karla kaplı boğucu bir beyazlıkta geçen yürek söken bir ağıt ve tespit filmi. Genç yaşta hayata veda etmiş Larisa Shepitko'nun Berlin'den Altın Ayı dahil 4 ödülle dönen içli dramı, savaşın olanca ağırlığıyla insan ruhunda açtığı derin yaralara ve varoluş dahil pek çok hayati kavrama incelikle değinir. Önce Larisa Shepitko'ya bakalım. Slav sinemasının hüzünlü prensesidir Larisa Shepitko. Tarkovski'nin çağdaşı ve rakibidir. 41 yıllık ömrüne son derece ciddi bir kariyer sığdırmış yaman bir yönetmendir. Sovyet sinemasının özellikle 60 ve 70'li yıllardaki en önemli temsilcilerinden biridir Larisa Shepitko. 6 Ocak 1938'de bugünün Ukrayna'sında Donetsk'te dünyaya gelir Larisa. Elin bir trafik kazası sonucu beraberindeki 4 arkadaşıyla birlikte 2 Temmuz 1979'da hayata veda eder. Moskova Devlet Sinema Enstitüsü mezunu olan Shepitko, efsane sinemacı Alexander Dovzhenko'nun öğrencisidir. Döneminin en ünlü sinemacılarından 85 tarihli kült film Gel ve Gör, Idi Smotri ile tanınan Elem Klimov'un da eşidir. Filmlerinde insanın izini sürer Shepitko. Zayıflıklarımız, düşlerimiz, varoluş dertlerimiz, yalanlar, yalnızlığımız, acı, özveri, vicdan, sevgi, tarih, inanç, idealler, sorumluluk, umut, ahlak ve etik ilgilendiği önemli kavram ve meseleler arasında yer alır. Ruh altına bakmayı ve oradan yola çıkarak hepimizin içinde olduğu büyük resmi çekmeyi sever Shepitko. Perdeye aktarılmış 5 senaryosu olan yönetmen iki kez de oyuncu olarak yer almıştır Beyaz Perde'de. Tırmanış dışında diğer önemli filmleri arasında 1963 tarihli Znoy, kadın savaş pilotu Nadezhda Petrovna'nın hayat öyküsünü perdeye aktardığı 66 tarihli Krilva, 71'de çektiği kimlik krizi yaşayan bilim insanının hikayesi Tıya ve daha birçok filmi sayabiliriz. Elem Klimov çok sevdiği eşi üzerine 1980 yılında 25 dakikalık bir belgesel çekmiştir. Larisa adındaki kısa biyografi sinema üzerine zarif bir aşk mektubudur öte yandan. Evet, bu hafta Larisa Shepitko'nun tırmanışını konuşacaktık. Hemen filme geçelim. Üçüncü Reich işgali altındaki Belarus'tayız, Beyaz Rus'tayız. 1942 yılının kışındayız. Dondurucu soğukta karlarla kaplı bozkırda iki Sovyet partizan birliklerinden ayrılıp yiyecek aramak maksadıyla ormanın içinden Nazilerin kontrol bölgelerine doğru ilerlerler. Kendi ruhsal derinliklerine doğru belki de.
Belarus'un ormanlık bir bölgesinden başlayan yolculuk sırasında kötüler, daha kötüler, iyiler, idealler, gerçekler, hayatta kalma isteği, ihanet, fedakarlık, pişmanlık ve vicdan insana ait hemen her şey gibi uçsuz bucaksız beyazlığa saçılır. Andrei Tarkovski'nin en dişli rakibi olarak gösterilen yaman sinemacı Larisa Shepitko'nun hayata veda etmeden önce çektiği son filmdir elem yüklü savaş dramı Tırmanış. Savaşın insan ruhu üzerinde yarattığı ağır tahribata değinirken varoluşumuzu sorgulamakla kalmaz, insanın yaşadığı ikilemler, etik, ahlak, materyalizm ve idealizm kavramları etrafında dolanırken savaşın ve dönemin en yalın haliyle röntgenini çeker. Ayakları yere sıkı sıkıya basan güçlü anlatı. Nobel adayı olmuş Vasily Bykov'un Sotnikov adlı romanından yine Shepitko ve Yuri Klepikov tarafından perdeye uyarlanan kült anlatıda iki Sovyet partizan olan Sotnikov ile Rybak'ı Boris Plotnikov'la Vladimir Gostyukin zihinden çıkması zor performanslarla canlandırırlar. Son derece yalın, samimi fakat içindeki hiddeti küfür kullanmadan o denli etkili ifade edecek biçimde güçlüdür Tırmanış. Her film bu etkiyi bırakamaz izleyici üzerinde. Top, tüfek, kan, ateş, parçalanmış gövde kullanmadan insanın içine, çelişkilerine, ortada yatan genel probleme bakar film. Savaşın fiziksel görünümünden ziyade olağanüstü ağır şartlar altında direkt etkilenmiş karakterlerin davranış biçimlerini ve ruh altlarını mercek altına alır. Titizlikle kaleme alınmış enfes bir romanı perdede okumak gibidir film. İki karakterden biri ölmemek, hayatta kalmak adına hemen her yolu denerken diğeri küçük bir çocuğun bakışları altında bütün korkusunu yener ve hafifçe gülümser hatta. Gelecek nesilleri düşünerek ideallerinin rahatlatıcı ulviliğine bırakır kendini. Eylemini gerçekleştirmiş bir varlığın içi rahat biçimde veda etmesi kainatı. Karakterlerin çatışmasının ikonografik bir hali de yok değildir anlatıda. İdealizm ve materyalizm göndermeleri arasında sonradan gerçek yüzlerini göreceğimiz iki partizanın ve bu ikiliye eşlik eden bütün kişi ve değişkenlerin öyküsüdür izlediğimiz. Var olan koşullar insan hayatını ve düşüncesini temelden sarsıp değiştirebilir. Kahramanlar ve hainler, cesurlar ve korkaklar yer değiştirirler. Sorgulanma, hücre ve nihayet köy meydanında kurulmuş dar ağacında geçen idam sahneleri birer başyapıt niteliği taşır. İdealler ve gerçekler arasındaki karmaşa çok derin bir bakış ve karşılaştırma içerir Shepitko'nun anlatısında. Vladimir Chuknov ve Pavel Lebeşev'in insan ruhuna ışık tutan tarifi zor görüntü yönetmenliği altında perdeye yazılmış hüzünlü bir şiirdir. Uluslararası adıyla The Ascent. Alfred Schnittke'nin dondurucu beyaz ıssızlık üzerine yazdığı etkileyici orijinal müzikten de bahsetmek gerekir. Ruha seslenilen kırılma anlarında uzayıp giden karlı bozkırda ateşe düşe kalka yol alan notalar takılır kulağa.
Kaotik bir ikilemi yaşadığımız filmde hamasi anlatı ve ezberlenmiş karakter tahlillerine asla yüz verilmez. Berlin Film Festivali'nden Altın Ayı ödülünün yanı sıra Fipresci dahil toplam 4 ödülle ayrılan film asıl gücünü gerçekliğin ortalık yerine gizlenmiş kamerasından alır. Adeta yarı belgesel bir sanat eseridir 70'li yılların ortasında çekilmiş bu ruh altı tespit röntgeni. Karamsar atmosferin yanı sıra alenen ortada olanın tedirgin edici gerçekliği asılı durur perdede. İnsan salt yaşamak uğruna hangi değerlerden ve daha kim bilir nelerden vazgeçebilir? Sahi kahramanlık nedir? Ya bitimsiz yalnızlık? En zor şartlar altında doğru olanı yapmak ne anlama gelir? Fedakarlığın sözlük anlamı sonra. Güçlü ve zayıf üzerine genel kanıların yıkıldığı ve yeniden sorgulandığı dupduru anlatı, çağlayan, haritada yeri bile belli olmayan küçük bir dere gibi akıp geçer yanı başımızdan. İkonik alegoriler, bireysel tercihler, insanın hemen her hali. Ardı sıra ortaya dökülürken tarifsiz bir hüzün kaplar içimizi. Zayıflıklarımızı, zaaflarımızı, yolda geride bıraktıklarımızı, hayal kırıklığına uğratıp ihanet ettiklerimizi düşünürüz. Ya da önemsiz, küçük ama derinlerde bir yerlerde bir başkası için çok önem arz eden, yarım yamalak ama güven veren güçlü bir gülümsemeyle veda ederiz beyaz aydınlığa, ışığa. İnsan olmak türlü türlüdür. İnsan kalmak da öyle. Evet, bu hafta Larisa Shepitko'nun 1977 tarihli tırmanışını konuştuk. İçinizde yaşayan sinemadan çıkmış insanın elini kesinlikle bırakmayın. Çünkü caddeler, sokaklar, her yer tıka basa sinemadan çıkmayanlarla dolu. İyi günler dilerim.